Altında dinlenme süreci bitti. Geçen haftalarda düşüş yaşayan sarı maden tekrar tırmanışa geçti. Rekor üstüne rekor kırmaya başladı. Peki bu yükseliş daha ne kadar sürer? İşte yanıt.
Bir gram altın istesem.
dört bin dört yüz elli.
Dün bu saatlerde ne kadardı?
dört bin dört yüzdü.
Altın uykudan uyandı. Altında ikinci dalga.
İkinci dalga yükselişine başladı. Ee, yeni bir rekor tazeledi.
Dinlenme süreci bitti. Altın dün akşamı zaten rekorla kapatmıştı. Sabah da gözünü yine rekorla açtı.
elli T L, yüz T L artabiliyor.
Uluslararası piyasalarda ons altı üç bin dört yüz dolar seviyesini test etti.
Altın yine
Tavan yapıyor tırmanışta.
Jeopolitik gerilimler, merkez bankalarının faiz indirim beklentisi, Trump'ın vergi muafiyetiyle ilgili yapmış olduğu açıklamalar, Orta Doğu'daki jeopolitik gerilimler hep altın fiyatlarını desteklemeye devam ediyor.
Altının gözü faizde. Peki yeni rekor denemesi yapacak mı?
Beklentiler daha yüksek olacak diyorlar.
Yani Kasım ayına kadar yeni rekor denemeleri ard arda gelebilir. Beklentimiz yine Kasım ayına kadar dört bin beş yüz lira ilk hedef seviyemiz.
Biz de öyle düşünüyoruz. beş bin, beş bin beş yüz, hatta yıl sonundan sonra da altı bini geçecek diyorlar.
Kasım ayında bakacağız. Savaşlara bakacağız. Merkez bankalarının faiz politikalarına bakacağız. Oradaki gelişmeler yeniden şekillenecek.
Biz de şaşkınız, zor takip ediyoruz.
Eğer nakide ihtiyacın yoksa bekle. Ama altın alacak vatandaşlara da diyoruz ki her düşüşü bir alım fırsatı olarak değerlendir. Çünkü ikinci dalga yükseliş başladı.